Vitamin D ve magnezyum ilişkisini bize anlatabilir misiniz hocam?
Tabii biz biliyoruz ki magnezyum %55-60 oranında kemiklerde hidroksiapatit formları şeklinde biriktiriliyor. Bu şu anlama geliyor. Yani kemikteki sağlıklı yapının devamı için magnezyum elzem bir mineral. Bir de bazı bu kofaktör 325 tane enzimden bahsetmiştik ya, bunların çalışmasını hızlandırıyor, kolaylaştırıyor diye. Biliyorsunuz vücutta vitamin inaktif formda bulunur. Bu vitamin inaktif formdaki vitaminin aktif forma dönüşebilmesi için magnezyum elzemdir. Yani daha bilimsel anlatmak gerekirse inaktif form olan 25 hidroksi tuzlarının 1,25 şeklinde hidroksillenmesiyle aktif hale gelen D vitamini için magnezyum elzemdir. Yine kemik yapısının sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için magnezyum gerekli. Kemikte biliyorsunuz bu kalsiyum, fosfor, magnezyum dengesi bir sirkülasyon içerisinde gider. Bir denge vardır. Osteoblastlar denen kemik yapımını arttıran maddeler var vücudumuzda. İzleyicilerin anlaması için söyleyelim. Bir de osteoklastlar var. Bunlar da kemik yıkımını arttırıyorlar. Osteoblastlarla osteoklastların arasındaki denge bizim kemik yapımızın sağlıklı devam edebilmesi için gereklidir. İşte bu dengeyi osteoblastların aktivasyonu, osteoklastların inhibisyonunu sağlayan yapı magnezyumdur. Dolayısıyla kemik yapısı için magnezyum oldukça önemli bir mineraldir. Şöyle söyleyelim, inaktif D vitaminin aktif forma dönüşmesi ve kemik yapısının sağlıklı devam edebilmesi için magnezyum gereklidir.
Takviye edici gıdalarda kaç çeşit magnezyum formu kullanılıyor hocam?
Şimdi gerçekten çok fazla magnezyum türü var. Çünkü magnezyum tuzlar şeklinde biliyorsunuz alınıyor. Bütün magnezyum türlerini biz önermiyoruz. Yani çok önermediğimiz magnezyum türleri var. Bunlardan magnezyum L-treonat, magnezyum sitrat, magnezyum malat, magnezyum taurat gibi, çok sizi sıkmak istemiyorum. Magnezyum türleri bizim faydalı bulduğumuz, vücut için faydalı bulduğumuz magnezyum tuzları. Ama magnezyumun oksit, hidroksit türlerini çok önermiyoruz. Dolayısıyla alacağımız takviye edici gıdalarda bu faydalı magnezyum türlerinin olması oldukça önemli. Bir de magnezyum L-treonat gerçekten oldukça önemli bir tuz diyeyim. Magnezyum tuzu diyeyim. Niye? Nedeni şu. Biliyorsunuz kan beyin bariyeri denen bir sistem var. Yani beyin görece olarak çok korunaklı bir yapı. Dolayısıyla bizim aldığımız vücutta toksik maddelerin ve zararlı maddelerin beyine ulaşmaması gerekiyor. Dolayısıyla Kan beyin bariyeri denen bir engel var. Yani vücudun her yerine toksik madde gidebiliyor ama beyne daha az gidebilmesi için sistem böyle kurgulanmış. Kan beyin bariyerini geçebilen magnezyum türü oldukça önemli. Çünkü biraz önce size bahsettiğim bu beyin fonksiyonlarıyla ilgili etki için bizim magnezyum tuzlarımızın beyne geçebilmesi gerekiyor. İşte magnezyum L-tronat denilen madde kan beyin bariyerini geçebildiği için bu faydalı etkiyi gösterebiliyor. Yani kan beyin bariyerini geçemeyen bir magnezyum tuzu tabii ki bu faydalı etkiyi yaratamayacaktır. Dolayısıyla magnezyum L-tronat oldukça önemli. Yine magnezyumun bağırsaklardan emilimi için özellikle B6 vitamininin aktif forma dönüşmesi için, emilimin artabilmesi için, yani bağırsaklardaki kanalların açılıp magnezyumun kana geçebilmesi için B6'nın da oldukça önemli olduğunu biz biliyoruz. Peki magnezyum düzeyi vücutta nasıl ayarlanıyor diye soracak olursanız 3 tane yolak var. Bir tanesi gastrointestinal sistemden emilim. Yani bağırsaklardan kana geçen magnezyum düzeyimiz. Besinlerle aldığımız ya da dışarıdan takviye edici gıda şeklinde aldığımız magnezyum bağırsaklardan emilerek kana geçiyor. Fazla olan magnezyum ise böbreklerden atılıyor. Dolayısıyla emilimle atılım arasında bir denge var. Bu dengeyi etkilenen başka bir faktör de bizim magnezyum havuzu dediğimiz, işte çoğunluğu kas iskelet sisteminde olan magnezyum havuzu. Bunlar sürekli kendi içinde haberleşiyorlar gibi düşünün. Magnezyum düzeyi arttığı zaman böbreklerden atılım artıyor ya da magnezyum düzeyi örneğin düşük, kritik değerin altına düşüyor. Böbrekler magnezyumu atmamaya başlıyor. Yani dolayısıyla bu vücuttaki dengeyi bir şekilde bağırsaklar, böbrekler ve kas iskelet sistemi dengede tutmaya çalışıyor. Eğer biz de buna yardımcı olup takviye edici gıda şeklinde bu magnezyumu alırsak bu dengeye katkıda bulunmuş oluyoruz.
Hocam magnezyumun kadın doğum alanında kullanımı nelerdir peki?
Ya aslında tabii ben bu alanı böyle saatlerce anlatabilirim. Biraz da heyecanlı kendi alanımız. Ama isterseniz izleyicileri çok sıkmamak adına çok temel şeylerden bahsedelim. Bir kere gebelikte magnezyum düzeyi ciddi anlamda artıyor. Gebelerin magnezyum almasını biz öneriyoruz. Özellikle bizim preeklemsi, eklemsi dediğimiz halk arasında gebelik zehirlenmesi denen bir hastalık var. Bu hastalık şöyle bir hastalık. Hastalar ikinci, üçüncü trimestre geliyorlar. 30. hafta, 34. hafta tansiyonlarının yükseldiğini görüyorlar. Tabii sadece bu tansiyon yüksekliği değil, aynı zamanda karaciğer fonksiyonları bozulmaya başlıyor. Karaciğer enzimleri artıyor.
Aynı zamanda diğer organ sistemleri bozulmaya başlıyor. Ve bir süre sonra da epilepsiye benzer nöbetlerle, bayılma nöbetleriyle ve bazen beyin kanamalarıyla, bazen bebeğin ölümüyle giden trajik bir durum olan eklampsi hastalığına evriliyor. Tabii burada uygun antihipertansif tedavinin kullanılması oldukça önemli ama bizim bu preeklemsi ve eklemsi krizlerini önlememizdeki en temel ilaç magnezyum. Biz magnezyumu yüksek dozlarda 4-6 gram damardan vererek ve daha sonra saatlik magnezyum infüzyonlarıyla bu hastalığı kontrol altına alıyoruz. Ve refleksleri ve solunumu, diğer parametreleri takip ederek de magnezyum düzeyini toksik etkiye ulaşmadan belli bir düzeyde tutmak istiyoruz. Yani oldukça önemli olan preeklemsi, eklemsi hastalığının tedavisinde en temel mineral magnezyum gibi duruyor. Yine gebelerde gebelerimiz bilirler, çok ciddi kramplar olur. Özellikle ikinci ve üçüncü trimesterde. Trimester şu demek, gebeliği 3 döneme bölüyoruz arkadaşlar. İşte ilk 12 hafta birinci trimester, 24. hafta ikinci trimester ve 36 üçüncü trimester gibi. Özellikle ilerleyen gebelik haftalarında magnezyum seviyesinin düşmesiyle birlikte ciddi anlamda kramplar meydana gelir. Bu kramplar yaşam kalitesini çok ciddi anlamda bozarlar. Gebelerimiz geceleri uyuyamazlar ya da uykudan uyandıran kramplar olurlar. Bu kramplar ağrılı bir hal alabilir. Dolayısıyla magnezyum takviyesi, magnezyumun verilmesi bu krampların azaltılmasında oldukça önemlidir. Yeniden dispepsi, biliyorsunuz gebelikle beraber karın içi basınç artıyor ve postür değişikliği meydana geliyor. Bu da mide ile özefagus arasındaki sfinkterin gevşemesine neden oluyor ve bizim gastroözofageal reflü dediğimiz, halk arasında da kısaca reflü denilen hastalık meydana geliyor. Dolayısıyla mide içeriği reflü geriye doğru kaçarak ağza doğru, yemek borusuna doğru devam ediyor. Bu tabii çok yaşam kalitesini yine bozan bir durum ama tıbbi olarak da bu yemek borusundaki hücrelerin bozulmasına, oradaki epitelde hasarlanmaya yol açıyor. Dolayısıyla tıbbi olarak kronik reflü istenmeyen bir durum. Ciddi problemlere yol açabiliyor. Yani gebelik dışında devam etmesi, uzun süre devam etmesi burada kanserlere kadar giden bir spektrum başlatabiliyor. Dolayısıyla reflü olsun istemiyoruz. Reflünün ve buradaki mide asitinin azaltılmasında magnezyum oldukça önemli. Yani dispepsi dediğimiz mide ile ilgili rahatsızlıkların çözümlenmesinde de magnezyum oldukça önemli gibi duruyor. Şimdi çok da bir konuşabiliriz magnezyumun etkili olduğu alanları ama Bir temel alan daha var kadın doğumla ilgili. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Erken doğumun azaltılmasında, erken doğumun önlenmesinde magnezyumun ciddi etkileri var. Yani normalde olması gereken haftalarda doğumu beklerken biliyorsunuz doğumların %15-20'si çok erken zamanlarda olabiliyor. Erken zamanlarda doğumlarda bebeğin organlarının, akciğerlerin gelişememesine bağlı olarak bebeklerde sekeller kalmasına ya da bebeğin hayata tutunamayıp ölmesine yol açıyor. Yani istenmeyen bir durum. Düşünsenize anne adayı için, baba adayı için, toplum için yani yaşanan süreç travmatik, trajik bir olay. Dolayısıyla erken doğumun önlenmesinde de biz magnezyumu yıllarca kullandık. Yani kadın doğum açısından daha fazla izleyicileri sıkmak istemiyorum. Magnezyum 3 temel alanda oldukça etkili gibi duruyor.
Murat Hocam, peki ideal magnezyum formülasyonu sizce nasıl olmalı?
Şimdi tabii burada formülasyon önemli, doz önemli. Yani etki ihtimali oldukça az, bağırsaklardan kolay emilebilen, bu kan beyin bariyerini geçebilen ve bütün toksik etkileri minimalize edilmiş, yan etkileri minimalize edilmiş formülasyonlar oldukça önemli. Peki bunu tek bir magnezyum tuzuyla başarmak mümkün mü? Bu çok olası gibi durmuyor arkadaşlar. Yani şimdi magnezyum malatın farklı alanlarda farklı faydaları, dezavantajları var. Bisglinatın farklı, L-treonatın farklı. Dolayısıyla bunların faydalı magnezyum türlerinin kombinasyon halinde bir araya getirilmesi başarıyı arttırıyor gibi duruyor. Yani tek bir magnezyum türünden ziyade magnezyum kompleksinin kullanılıyor olması bu faydalı etkilerin bir araya toplanmasını ve sinerjik etkiyle daha çok fayda görmesini insanların sağlıyor. Dolayısıyla ideal formülasyon magnezyum tuzlarının kombinasyonu. Bu 5-6 tane magnezyum kombinasyonunun ideal dozlarda bir araya getirilmesi faydalı etkinin maksimalize edilmesi için oldukça önemli. Kadınlarla erkekler arasında küçük farklılıklar var. Yani kadınlarda işte 400, 300-320, erkeklerde 400-450 dozu küçük farklılıklar var miligram olarak. Magnezyum ideal dozajıdır. Yine vitamin D için de biliyorsunuz D3'ün 2000-5000 internasyonel ünite oldukça önemlidir. İdeal kombinasyonu ideal dozda kullanmak ve uzun süreli kullanmak başarıyı arttıran etkendir.
Son sorumuza geçiyoruz hocam. Magnezyumun oral kullanımı ve yan etkileri hakkında bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Bu soru gerçekten çok geliyor. Ben de magnezyum yazdığım hastalar, hocam bu ilacın yan etkisi var mı? Bizi rahatsız eder mi? Kolay içebilir miyiz? Gibi sorularla sık karşılaşıyorum ve bununla ilgili ciddi bir hasta grubumuzda oldu. Gerçekten İdeal uygun preparatı seçerseniz yan etki ihtimali sıfıra yakın. Gerçekten söylüyorum, ideal kombinasyonun hiçbir yan etkisi yok. Bazı hastalarımızda küçük istenmeyen durumlar oldu. Bunlar işte mide bağırsak yanmaları, dispepsinin tam çözülememesi, bazı hastalarda ishal gibi, ama bunlar çok sınırlı vakalar. Yani genel olarak iyi tolere edilen, yan etki ihtimalleri düşük ilaçlar magnezyum. Dolayısıyla hastalarımız güvenle kullanabilirler. İlginç olarak çok bahsetmek istemedim programı çok dağıtmamak için. Bizim serbest oksijen radikalleri dediğimiz kanser oluşumunda oldukça önemli olan maddeler var. Magnezyum bu serbest oksijen radikallerini ciddi anlamda azaltıyor. Aynı zamanda magnezyum mRNA üzerinden DNA, RNA'daki kırıkların tamirinde oldukça önemli. Eğer yeterli magnezyum düzeyiniz yoksa bu tamir mekanizmalarında da sıkıntı çıkacaktır ve kansere gidiş artacaktır şeklinde görüşler var. Dolayısıyla magnezyumun aslında kanserle de bir ilişkisi olabilir. Şimdi tabii ki bu konuşmalar şöyle, yani çok fazla akademik iyi çalışma yaptım. Bu çalışmalara çok ciddi atıflar alındı. Şunu demek istiyorum. Yani ideal dengeyi elementler olarak sağlamak zorundayız. Bu şu anlama gelmiyor. Yani işte biz kalp rahatsızlıklarını sadece magnezyumla tedavi edelim demiyoruz. Tabii ki ideal, yani 3-4 farklı mekanizma var. İdeal ilaçlar var, destekleyici, takviyeci gıdalar var. Bunların birlikte kullanılması her zaman başarıyı arttırıyor. İşte aritmisi olan bir kalp hastasına magnezyum al bu ilaçları geçer demek çok doğru değil. Onlar antiaritmik ilaçlarını kullansınlar ama magnezyumu da alsınlar. Hem ilacın etkisinin arttığını hem de bu sıkıntılarının daha az olduğunu göreceklerdir. İdeal tedavi ve ideal takviye edici kombinasyon bence başarı için en temel unsur. Şimdi tabii ki ideal dozdan bahsettik, ideal kombinasyondan bahsettik. Formülasyon ne olmalı? Ne demek formülasyon? İlaçları tablet olarak mı alalım, kapsül olarak mı alalım? Ya da ilaç seçerken, takviye edici gıda seçerken hangisine dikkat edelim? Hangi formu tercih edelim? Bu soruya da kısa bir cevap vermek istiyorum. İdeal olan tabii ki kapsül formülasyon. Niye? Çünkü mide asitesi çok güçlü bir asitik özelliğe sahip ve alınan ilacın ciddi anlamda yıkılmasına yol açıyor. Eğer siz bunu kapsül formunda alırsanız mide asitlerinin korunacak ve bağırsaklara gelecektir. Ve dolayısıyla ideal doza yıkım olmadığı için ulaşmış olacaksınız. Tercihte kapsülasyon oldukça önemli. Yani sonuç olarak söylemek gerekirse magnezyumun özellikle kapsül formülasyonu olan takviye edici gıda şeklinde alınmasını öneririz. Evet, bu bölümde de magnezyumun kadın doğum alanındaki kullanımından bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.